Bay Dhruv. Bay Dhruv. Bu, bu, bu adam.
Sorun yok. Geçti.
Bu ne cüret?
Bu ne cüret? Onu zorlarsın öyle mi?
Lütfen, lütfen, lütfen yapmayın.
Nasıl bir adamsın?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Seni pislik herif. Seni öldürürüm.
Ha,
Ne yapıyorsun?
ha, ha, lütfen.
Duydun mu beni?
Sen ne yapıyorsun?
Sana diyorum.
Aditi ne oldu?
Ben bu adamla bir anlaşma yapmak üzereydim.
Anlaşma falan yok.
Hayır Dhruv. Ne yapıyorsun? A Yapma.
Dhruv! Dhruv! Sen ne yapıyorsun? Dur, dur.
Çekil be! Bu adam Aditi'yi odaya kapatmış, zorla faydalanmaya çalışıyor. Neyse ki zamanında yetiştim. Yoksa bu... Bu adamı öldüreceğim.
Seni hayvan! Sen kim oluyorsun da benim kardeşime el uzatıyorsun? Aditi benim kardeşim gibidir. Sen ne hakla ona dokunabiliyorsun?
Beni buraya çağırıp böyle mi yapıyorsun? Anlaşmayı iptal edeceğim.
Sen değil. Seninle olan anlaşmayı ben iptal ediyorum. Senin gibi kadınlara saygı duymayı bile bilmeyen bir insanın benim karşımda böyle durmaya bile hiç hakkı yoktur. Ve evet, eğer bundan sonra bir daha herhangi birine böyle bir şey yaparsan senin yüzünü kimseye gösteremeyecek hale getiririm.
Ben bu herifi gebertirim. Sen yürü.
Bırak beni. Bunun hesabını vereceksin.
Kaybol.
Bu adam bu, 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 bunu ne hakla yapar? Siz nasıl?
Ve siz, para sizin gözünüzü öylesine kör etmiş ki kiminle iş yaptığınızı kontrol etme gereği bile duymadınız mı hiç? Eğer bundan sonra bir daha sizin yanınızda böyle basit birini görürsem sizinle asla hiçbir iş yapmam. Anladınız mı? Anlamadıysanız anlatırım. Gel Aditi. Aditi. Aditi bak, lütfen bu olanları unut artık. Lütfen burada yalnız olduğunu düşünme. Aditi, ben senin yanındayım.
Yanımda mı? Eskiden yanımda bir tek o vardı. Her anımda. Ondan nefret etmeye başladım. Çünkü gidip beni yapayalnız bıraktı. Hem de sonsuza kadar.
Aditi,
Biliyor musun? Eğer şimdi yanımda olsaydı bu evde benim başıma hiçbir şey gelmezdi.
Şimdi de gelmeyecek Aditi. Çünkü Thapki'nin yerine ben yanındayım. Onun boşluğunu ben dolduracağım. Ben birine senin sorumluluğunu alacağıma dair söz verdim. Ve şimdi sana da söz veriyorum. Bana güveniyorsun değil mi?
bu senin ablan mı? O nerede olursa olsun hep senin yanında olacaktır. Sen ondan nefret ediyor olsan da ona ihtiyacın olduğu an onu tüm kalbinle çağır. Onun varlığını yakınında hissedeceksin.
Dhruv, sana çok teşekkür ederim. Bugün sen olmasaydın...
Nasıl orada olmazdım? Sana verdiğim sözü tutmam gerekmez mi? Ama yeter. Sen artık Aditi için endişelenmeyi bırak. O benim sorumluluğumda. Aditi bana güveniyor. Peki ya sen?
Tören huzur içinde geçti. Ama Thapki için planladığımız şey... Ah, onu başaramadık.
Her seferinde kendini böyle kurtarıyor. Ben de defalarca denedim. Ve bütün olanlardan sonra aklımı kaybedecek gibiyim. Evden arıyorlar.
Eve gitmişler mi?
Alo, evet yenge. Hayır yenge, hala yoldayız. Evet, annem de yanımda. Hayır, o diğer arabada. Ne oldu ki?
Ne var? Ne olmuş? Evde her şey yolunda mı?
Tamam yenge, hemen geliyorum.
Ne oldu?
Anne, Kapur Aditi'ye saldırmaya çalışmış. Kapur'un arabası.
Delirdin mi sen? Hey, hey Bihaan, ne yapıyorsun sen? A, a,
Sen ne hakla Aditi'ye yan gözle bakarsın? Sen kendini ne sanıyorsun ha?
a, a, yapma Bihaan, ne olur vurma bana. A,
İyice döv onu. Ağzını burnunu patlat.
a,
Tanrı kadınlara saygı duymayan basit adamları asla affetmez, asla.
basit bir yabancı için bana neden böyle yapıyorsun?
O yabancı falan değil. Thapki'nin kardeşi, kardeşi.
Senin Vani Oberoi'yle ne alakan var? O da beni böyle dövmüştü. Onun hangi aileden olduğunu biliyor musun? Siz her yerden herkesi evinize mi davet ediyorsunuz? Senin Vani Oberoi'yle ne alakan var? O da beni böyle dövmüştü. Onun hangi aileden olduğunu biliyor musun?
Alo.
Hanımefendi, sizin yazdığınız son çek bankadan döndü. Biliyorsunuz değil mi? Bu kanunlar nezdinde resmi bir suçtur.
Hayır, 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 dinleyin. Bana biraz zaman verin. Ben size döneceğim. Neden bütün çeklerim bankadan dönüyor?
Ben emir verdim.
Koşi teyze, sen tekrar konuşmaya başlamışsın.
Ne sanmıştın? Beni hayatım boyunca Thapki gibi kekeme biri mi yapacaktın yani, söylesene.
Hayır Koşi teyze, ben sana neden böyle bir şey...
Yeter! Bugün senin bildiğin Koşi aklını tamamen yitirdi. Bugün yaptığın şeyden sonra Şada kendini fakir bil. Çünkü ben bütün banka hesaplarını dondurdum. Şimdi artık küçük şeyler için bile gelip bana yalvaracaksın. Tabii bugüne kadar bu evde lüks içinde yaşadın. Ancak bugünden itibaren sen bu evin hizmetçisisin.
Şada, tüm bunlar da ne? Sen Koşi teyze için her şeyi yapmadın mı? Sen her şeyi yaptın, onu büyüğün bildin, onunla ilgilendin. Hatta onun için kendi aileni bile terk ettin. Ama o sana neler yapıyor? Bu ne büyük bir utanç böyle. Neyse Şada. Al. Al bunu. Eğer ihtiyacın olursa daha da veririm. Belki bencil biriyim. Ama senin Koşi teyzen gibi kalbim katı değildir. Al Şada. Eğer sen istersen bu durum değişebilir. Umarım Koşi teyzenin niye sana sürekli hizmetçi gibi davrandığını biliyorsundur. Sadece bu ev ve şirket onun adına diye. Ama eğer bunları kendi adına geçirebilirsen, Vani ile doğrudan iş yapmayı deneyebilirsin. Sen de Koshi'nin yerine geçersin ve Koşi de senin yerinde olur.
Ya ben ben çok üzgünüm. Tamamen unutmuşum. O senin büyüğündü ve sen de onun kızıydın.
Hayır Dhruv. Sen kesinlikle haklısın. Beni mi hizmetçi yapacakmış, beni mi? Asıl hizmetçi o olacak. Eğer o belgeleri kendi üstüme geçirmezsem adımı değiştiririm.
Ben de sana destek olacağım.
Aditi! Aditi! Aditi!
Aditi şu anda uyuyor. Ne vardı?
Çekil. Bir şey bilmiyorsun. O Kapur denen adam... <clears throat> Çekil kenara.
Bir dakika. Ben Aditi ile konuştum ve şu anda odasında dinleniyor.
Tamam, şimdi kenara çekil. Onunla konuşmam lazım. Hadi.
Sana söyledim ya, ben Aditi ile konuştum.
Bak, Aditi Thapki'nin kardeşi. Benim için kardeşten bile öte. Sen bu evde misafirsin. O yüzden misafir gibi davran. Bana neyin doğru, neyin yanlış olduğunu öğretme.
Onu kardeş olarak görüyorsan sorumluluklarını da yerine getir. Aditi çok zor kendine geldi. Şu anda dinleniyor. Lütfen bırak da uyusun. En azından uyurken başına gelenleri unutabilir. Eğer onunla konuşursan her şeyi tekrar hatırlatacaksın. Artık gerisi sana kalmış.
Bir dakika. Aditi'ye destek olduğun için teşekkür ederim. Aslında Kapur'un Aditi'ye saldırdığını öğrendiğim zaman öyle sinirlendim ki hıncımı senden almış oldum. Yanlış bir şey söylediysem lütfen beni affet.
Ne olmuş böyle? Benden neden özür diledi? Ya Bihaan Vani'den hoşlanıyorsa? Hayır. Böyle bir şey olursa benim için çok zor olur. Ben...
Thapki, bütün işimiz bitti. Şada ile Koşi artık tamamen ayrıldılar ve Şada bize evimizin tapusunu verecek.
Anne, beni mi çağırdın?
Evet, ben bir şey düşündüm Bihaan. Thapki ile ilgili gerçekleri öğrenmek için bir şansımız daha olabilir.
Thapki, sana ne oldu? Büyük haberlerle geldim ama sen mutlu olmadın.
Dhruv, ben çok mutluyum. Aslında bir sonraki aşama için çok büyük bir zafer. O kağıtlar elimize geçince benim de hedefime ulaşmam gerekiyor. Ve Koşi ile ilgili bütün gerçekleri ortaya dökmeliyim. Ve sonra Pandey ailesinden çocuğumun ölümünün intikamını alacağım. Özellikle de Bihan'dan.
Ama bunun için karar verdiğimiz büyük adımı atmalısın. Son büyük hamle. Peki buna hazır mısın?
Çocuğuma verdiğim söz uğruna her şeyi yaparım. Ne, ne gerekiyorsa, ne olursa olsun her şeyi. Ama her şeyden önce Bihan'a benim Vani Oberoi olduğumu kanıtlamam gerekiyor. Thapki olmadığım. Ama bunu yapmak gitgide daha da zorlaşıyor. Çünkü Bihan her adımımda beni durdurmaya çalışıyor. Dhruv, o her yanıma geldiğinde kendimi çok zayıf hissediyorum.
Thapki, bu konuda ne yapmaya karar verdin?
Bu kadar düşünecek ne var ki Bihaan? Bunu yapacağız işte. Thapki eğer Vani'nin yerine geçtiyse gerçek Vani Oberoi da bir yerlerde olmalı, öyle değil mi? Peki bir kadın bu kadar kısa zamanda nasıl bu kadar zengin ve ünlü olmayı hem de yeni bir kimlikle nasıl başarabilir? Bizim gerçek Vani Oberoi ile tanışmamız gerekiyor. O zaman gerçek ortaya çıkacaktır. Hangisi gerçek Vani? Hangisi Thapki?
Dhruv, Bihan'ın benim Thapki değil de Vani Oberoi olduğuma inanması gerekiyor. Ancak o zaman planımın son adımına başlarım. Bihan böylelikle güvenini yitirdiğinde o da bitecek.
Anne, öyleyse son adımı atacağız. Bunun sonunda ya inancımızı yitireceğiz ya da Thapki'nin yalanı ortaya çıkacak.
Ne yapacağını biliyor musun?
Evet yenge.
Al Thapki, kızım tut şunu. Ve onları etrafa dağıt ama güzel görünsün. Bir de herkes için yeni sarı sipariş ettim. Yani herkes törende onları giyecek.
Aa, gerçekten mi?
Ah, vay canına, yeni sarı. Keşke Karcavut bayramı daha sık gelse.
Ama öyle olsaydı sarı giyecek halin kalmazdı. Çünkü çoktan eriyip iskelet gibi kalmış olurdun.
Tamam tamam, konuşmayı kesin de işe başlayın.
Evet yenge, duyduğuma göre bu akşam ay yalnızca beş dakika görünecekmiş. Öyle olursa çok aç kalacağız sanırım.
Öyle bir şey olmayacak. Töreni zamanında bitireceğiz, tamam mı? Hadi ama işlerinizi yapın, hadi.
Tamam.
Tamam.
Bu seferki Karvoçut orucu çok özel olacak. Çünkü Thapki ne yaparsa yapsın, evlilik yeminine karşı gelemeyecektir. Thapki'nin de bu bayramda oruç tutacağından eminim.
Bugün ben de oruç tutacağım. Ama herkes de bunu bekliyor olacak dhruv.
Evet Thapki. Ama bu gerçekten senin Thapki olmadığını kanıtlaman için çok büyük bir şans.
Yani?
Yanisi, bugünkü bayram orucunu tutmayacaksın. Hatta ortalık yerde yemek yiyeceksin. Biliyorum Thapki, bu senin için zor olacak. Çünkü Bihaan yanında olacak. Ama eğer bunu yapabilirsen herkese Thapki değil, Vani Oberoi olduğunu kanıtlayabilirsin. Ve eğer bunu yapabilirsek Thapki, istediğimiz gibi amacımıza ulaşabiliriz. Ayrıca Şada da evin tapusunu getirecek.